İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin 14. maddesine göre herkes uğradığı zulüm sebebiyle başka memleketlere iltica etmek ve bu memleketler tarafından mülteci muamelesi görmek hakkına sahiptir. Oysa Türkiye hükümeti komşu ülkelerden ülkemiz topraklarına ulaşan insanların mültecilik hakkını tanımamaktadır. Bu nedenle Türkiye hükümetinden İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin 14. maddesini uygulamasını talep ediyoruz. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin coğrafi kısıtlamayı kaldırmasını, mülteci haklarını tanımasını ve uluslararası koruma şartını yerine getirmesini, ırkçı saldırıların durdurulmasını, bu saldırıların faillerin cezalandırılmasını, düzenlenecek bir yasal çerçeve ile mültecilerin yaşam koşullarının iyileştirilmesini talep ediyoruz. Adana Emek ve Demokrasi Güçleri.